Kullanım Cafer Boyum 110 Kilom 25 Gözlerimin rengini bilmiyorum Cümleleri dinlemeyi severim En sevdiğim yazar Manapınarından Hasibeli Ahmet sevdiğim futbolcu Yeni Mahalleden Abidinim Mehmet Samsun 216 ve Parlamenti severim Oğlumun bir atı sözü vardır Sağlığınız için yeni rakı için Kısa boylu ve mavi gözlü kızları severim Adilimi Namaz geçiyor. En sevdiğim araba Black 31. Tekno ve kemençeye bayılırım. Dafer mekanım yeni mal lakabım. 35 40. En sevdiğim hocam Büyük okulda hocam. En sevdiğim komedyen Yeni malde Michael. Black gibi hissederim. Elimiz olduğum şey Tek sigaranın istenmesi. Channel'da pis işler. Benim adım Cafer Allah'ınıza gider Korkun benden Senden mi Cafer? Evet benden